Evet arkadaşlar, organik bileşiklerden yağlarda kalmıştık. Şimdi yağların diğer ismi lipid. Yapılarında karbon, hidrojen, oksijen var. Bazılarında fosfor ve azot da bulunabilir. Şimdi yağların arkadaşlar hidrojen sayısı çok, oksijen sayısı azdır. Bu nedenle hafiftirler ve bu nedenle çok zor yanarlar. Yani oksijen sayıları az olduğu için bizim daha fazla oksijen tüketmemiz gerekiyor ki yağları yakabilelim. O yüzden göbekteki yağları eritmek ve zayıflamak zordur. Hidrojen sayısı çok olduğu için arkadaşlar biz vücudumuza oksijen aldığımızda bunlar birleştiğinde bol miktarda metabolik su oluşturuyorlar. En fazla su oluşturan moleküller yağlardır. Yağlar ester bağlarıyla birbirlerine bağlanırlar. Zaten çok fazla enerji verdiklerini ve ikinci sırada solunumda kullandıklarını daha önceden söylemiştik. Önemli bir ayrıntı arkadaşlar, polimer değiller. Yani büyük yağlar da var, nötral yağlar gibi ama polimer değiller. Şimdi develer arkadaşlar su ihtiyaçlarını gidermek için hörgüçlerinde yağ depolarlar. Göçmen kuşlar hafif olduğu için yağ depolarlar. Kutup ayıları da soğuktan korunmak için yağ depolarlar. İşte bunlar arkadaşlar canlılardaki yağlarla önemli adaptasyonlardır diyoruz arkadaşlar. Yağlar suda çözünmezler değil mi arkadaşlar? Yağlı bir yiyecek yediğimizde elimizi suda yıkadığımızda gitmiyor. İlla sabun vurmamız gerekiyor. Suda çözünmüyorlar. Eter, benzen, kloroform, aseton gibi organik çözücülerde çözünürler. Adek vitaminlerinin emilimini sağlarlar. Eşeysel hormonlar dediğimiz östrojen, progesteron gibi hormonların yapısına katılırlar. Steroid yağlarda göreceksiniz. İç organlarımızı darbeye karşı korurlar arkadaşlar. Burası önemli bir ayrıntı. Isı izolasyonu sağlarlar. Yani vücudumuzdaki bir parça sıcaklığın vücudun her tarafına eşit şekilde dağılmasını. Vücudumuzun mesela sıcaklığı 36 derece. Onun ayarlanmasında yağların da etkisi var diyoruz. Hücre zarının yapısına katılırlar. Şimdi arkadaşlar yağları biz temelde 3'e ayırıyoruz. Basit yağlar, bileşik yağlar ve steroidler. Şimdi basit yağlara biz nötral yağ ya da trigliserit de diyoruz. Bakın trigliserit basit yağ demektir. Çok önemli bir ayrıntı çünkü 2017'de LYS sınavında nötral yağ olarak değil de trigliserit olarak sormuşlardı. Doğada en bol bulunan, en fazla bulunan yağdır. 3 yağ asidi bir gliserolden oluşur arkadaşlar. Şimdi 3 tane yağ asidi bir gliserolle ester bağıyla bağlanıyor. Biz buna esterleşme diyoruz. Bir nötral yağ. Bakın 3 tane su oluştu. Niye 3 tane su? Çünkü bakın bir tane bağ burada var. 3 tane yağ asidi de bakın bu bir yağ asidi olsun. Bu da bir yağ asidi. Bu da bir yağ asidi. 3 tane yağ asidi 2 tane bağla bağlanıyor. 2 bağ burada. Bir bağ da burada. Toplam 3 bağ var ve dolayısıyla 3 tane su var diyoruz. Peki nötral yağın çeşidini kim belirler? Tabii ki sayısı fazla olan. Çünkü zaten bir tane gliserol. Bir çeşittir zaten. Çeşit tek olunca belirlemede etkili olmaz. 3 tane yağ asidi olduğu için yağ asitlerinin çeşidi nötral yağın çeşidini belirler diyoruz arkadaşlar.
Şimdi bakın arkadaşlar, biz yağ asitlerini de kendi içerisinde doymuş yağ asitleri, doymamış yağ asitleri olarak ayırıyoruz. Şimdi doymuş yağ asitlerinde karbon atomları arasında tek bağ var. Doymamış yağ asitlerinde iki bağ var. Doymuş yağ asitleri hayvansaldır. Kim gibi? Tereyağı ve kuyruk yağı gibi. Doymamış yağ asitleri bitkiseldir. Kim gibi? Zeytinyağı, fıstık yağı, ayçiçek yağı, mısır yağı, balık yağı gibi. Tabi balık yağı arkadaşlar burada istisna. Doymuş yağ asitleri oda sıcaklığında katıdır. Doymamış yağ asitleri oda sıcaklığında sıvıdır. Yalnız arkadaşlar bakın şöyle önemli bir notumuz var. Doymamış yağ asitlerine biz hidrojen katarsak yüksek basınç altında margarinler elde edilir. Margarinler çok zararlı yağlar. Bunları mümkün olduğunca tüketmemek gerekiyor. Çünkü transforma geçince vücutta radikal türevler oluşturuyorlar. Özellikle de oksijenin radikal türevleri insanları kanser yapar. Bu margarinlerden uzak durmakta fayda var. Şimdi dışarıdan hazır almamız gereken yağ asitlerine, üretemediğimiz yağ asitlerine zorunlu temel ya da esansiyel yağ asitleri diyoruz arkadaşlar. Şimdi bileşik yağlar arkadaşlar, bunlarda en önemlileri fosfolipittir. Yani bileşik yağ ne demektir? Lipitin yani yağın başka moleküllerle birleşmesi. Mesela proteinle birleşiyor, lipoprotein oluşuyor. Karbonhidratlarla birleşiyor, glikolipid oluşuyor. Fosforla birleşip fosfolipid oluşuyor. Şimdi fosfolipitler arkadaşlar glikolipitlerle beraber hücre zarının yapısına katılırlar. Proteinle beraber hücre zarının bütününü oluşturuyorlar. Ama bunların nötral yağlardan farkı, nötral yağlarda 3 yağ asidi bir gliserol vardı. Bunlarda 2 yağ asidi bir gliserol var. Gliserolün de diğer ismi gliserindir. Gliserole bir fosfor bir azot bağlanır. Fosfat grubu arkadaşlar suda çözündüğü için hidrofiliktir. Yağ asitleri suda çözünmediği için hidrofobiktir. Yani hücre zarında bu kısımlardan yine detaylı bahsedeceğiz. Şimdi üçüncü bir yağ çeşidimiz arkadaşlar steroidler. Şimdi steroidler büyük olmasına rağmen hücre zarından doğrudan geçen yağdır, yağ çeşididir. Birbirlerine bağlanmış 4 adet halka içeren karbon iskeletine sahip yapısal bir yağ çeşididir. Kolesterol de bir yağdır değil mi arkadaşlar? Mesela biz doktora gittiğimizde kolesterolünüz yüksek çıktı diyor. Ne demek istiyor? Yani çok fazla yağlı yiyecek yemişiz, damarlarımız tıkanma seviyesine gelmiş. O yüzden yağlı yiyeceklerden uzak durmak lazım. Tabii ki kolesterol hücre zarımızın yapısında bir miktar bulunmalıdır. Çünkü kolesterol arkadaşlar hücre zarımıza esneklik ve desteklik sağlıyor. Ama fazlası zarardır. Damarlarda sertleşme yapar. Hücre zarında bakın geçirgenliği artırır dedik. Aynı zamanda steroidler sinir hücrelerinde yalıtımı da sağlıyorlar. Yine eşeysel hormonların östrojen, progesteron ve testosteron hormonlarının yapısına katılıyorlar. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Düzenleyici olan tek yağ molekülü kimdir? Steroiddir. Bakın bu steroidin çok fazla diğer yağdan çeşitli farkları var arkadaşlar.
Steroid büyük olmasına rağmen hücre zarından geçen tek yağdır. Düzenleyici olan tek yağ molekülüdür diyoruz. Yine D vitamininin yapısına katılırlar. Hücre zarından doğrudan geçtiğini söyledik. Reseptör aracılı endositoz yoluyla geçiyorlar. Ve arkadaşlar enerji vermezler. Yani biz enerjimizi kimden alıyoruz? Yağ asitleri ve gliserollerden alıyoruz. Bunlardan almıyoruz. Bakın 2017 yılında arkadaşlar trigliseritlerle ilgili şöyle bir soru gelmiş. Yağlarla ilgili hangisi yanlıştır? A şıkkında diyor ki aynı miktardaki karbonhidrat ve proteine göre daha fazla enerji verir. Evet, bunu söylemiştik. Doğrudur. Yapılarında 3 adet ester bağı bulunur. Doğru arkadaşlar. Yapılarında 3 molekül gliserol bulunur. Biz ne dedik? Trigliseritler 3 tane yağ asidi 1 gliserol arkadaşlar. 3 gliserol değil. Cevabımız C şıkkı. Çok kolay bir soru. Bakın 2017 YGS'de çıkmış arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Evet arkadaşlar, yağları da bitirdik. Sizinle proteinlere geçtik. Şimdi proteinler bizim için çok önemli moleküller arkadaşlar. Canlıların kendilerine has olan molekülleridir. Bu da gerçek sınavda çıktı. Canlıların kendilerine has molekülü nedir? Çünkü niye? Bakın karbonhidratlar ve yağlar canlılarda aynı çeşit olabilir. Mesela bende de yağ var, bitkilerde de yağ var. Ama şimdi proteinler canlıların farklı olmasını sağlıyor. Niye? Çünkü DNA'daki özel şifrelere göre nerede? Ribozomda üretiliyorlar. Özel şifrelerle üretilenler proteinler olduğu için farklıdırlar. Yapı taşları amino asitlerdir. Bakın amino asitte ne var? Asit var. O zaman ben proteini amino aside dönüştürdüğüm zaman, yani sindirdiğim zaman hücremde asitlik artacağı için pH ne olur? Azalır. Dikkat etmekte fayda var. Amino asitler peptit bağıyla bağlanıyor. Bakın karbonhidratlar glikozit bağıyla, yağlar ester bağıyla, proteinler peptit bağıyla bağlanır. Zaten ikisi de P harfiyle başlıyor. Proteinlerde arkadaşlar karbon, hidrojen, oksijen, azot mineralleri var. Bazılarında fosfor ve kükürt de bulunabilir ama hepsinde bu 4 mineral var. Peki amino asitler peptit bağıyla nasıl bağlanıyor arkadaşlar? Birinci amino asidin karboksil grubuyla ikinci amino asidin amino grubu arasında peptit bağı kurulur. Buradaki arkadaşlar hidroksille buradaki hidrojen birleşiyor, su açığa çıkıyor. Yani kaç tane bağ oluşmuşsa yine o kadar su açığa çıkıyor karbonhidratlardaki gibi. Arkadaşlar proteinler yüksek basınçta, yüksek sıcaklıkta, pH değişimlerinde ve radyasyonlarda bozulabilirler. Daha doğrusu 3 boyutlu yapıları bozulur, işlevsiz hale gelirler. Biz proteinlerin işlevselliğini yitirmesine ne diyoruz? Denatürasyon diyoruz. Bakın denatürasyon olayında arkadaşlar peptit bağları kopmaz. Yani amino asitler açığa çıkmaz. Besin değeri de yok olmaz. Mesela yumurtanın pişmesi bir denatürasyondur. Sadece üçüncü hali yani aktif hali bozulmuştur ama besin değeri kaybolmamıştır. Biz buna denatürasyon diyoruz. Zaten natürel doğal demektir. Denatürel doğallığın bozulması.
Renatürasyon ise arkadaşlar Latince'de bir kelimenin başına re gelince yenilenme. Mesela DNA'nın eşlenmesi replikasyon, yani yenilenme diyoruz. Şimdi renatürasyon ise denatürasyona uğrayan bir proteinin hemen tekrar eski haline dönmesi. Yani tekrar işlevsellik kazanmasıdır. Saçın fönlenmesi de buna örnektir. Bakın arkadaşlar, amino asitler proteinlerin yapı taşıdır demiştik. Şimdi amino asitlerden 12 tanesini biz üretebiliyoruz karaciğerimizde. Ama 8 tanesini üretemiyoruz çünkü onları üretecek enzim sistemi bizde yok. 8 tanesini dışarıdan hazır almak zorundayız. Bunlara temel zorunlu ya da esansiyel amino asitler diyoruz. Bakın arkadaşlar, bir amino asidin genel yapısına baktığınız zaman ortada karbon, karbona bağlı 4 tane yapı var. Nedir onlar? Hidrojen, karboksil, bu karboksildir arkadaşlar. Bu amino, bu da radikal grup. Bakın amino asidin içerisinde hem amino dediğimiz baz grubu var, hem karboksil dediğimiz asit grubu var. Yani bir molekül hem baz hem asit içeriyorsa biz bunlara amfoter moleküllerde diyoruz. İki tane amino asit, birinci amino asidin karboksili ile ikincisinin amino arasında peptit bağı kuruluyor ve her bağdan sonra bir su açığa çıkıyor arkadaşlar. Radikal gruplar sadece farklıdır. Radikal grubun dışındaki gruplar dikkat ederseniz aynıdır arkadaşlar. Demek ki kaç çeşit amino asit varsa o kadar çeşit radikal grup var diyebiliriz. Aynı zamanda bakın arkadaşlar, iki amino asidin birleşmiş haline biz ne diyormuşuz? Dipeptit. Yani dipeptit deyince iki amino asit aklımıza gelecek. Peki proteinlerin birbirinden farklı olmasını kim sağlıyor? Amino asit sayısı, amino asit sırası ya da dizilişi ve amino asit çeşidi arkadaşlar proteinlerin farklı olmasını sağlıyor diyoruz. Şimdi proteinlerin arkadaşlar 4 tane hali var. Primer yapı, sekonder yapı, tersiyer yapı, kuaterner yapı. Yani birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Aktif hal hangisidir? Üçüncü. O yüzden biz denatürasyonda proteinin 3 boyutlu yapısının bozulması diyoruz. Bakın aktif hal bozulmalı ki denatürasyon olsun. Şimdi amino asitler uç uca eklendiği zaman primer yapı ortaya çıkıyor. Biz o uçları ne yapıyoruz arkadaşlar? Katlıyoruz, etrafında sekonder ve tersiyer yapılar meydana geliyor. Şimdi bu ilk 3 hal her proteinde var. Ama dördüncü dediğimiz kuaterner hal sadece bazı karmaşık proteinlerde var. Globulin proteini olduğu gibi arkadaşlar, proteinde olduğu gibi. Proteinlerin görevlerine bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın, hücre zarının yapısına katıldığını söylemiştik. Bütün enzimlerimiz proteinlerden meydana gelmişler. Enzimlerin vücut için önemini zaten birazdan enzimler konusunda da detaylı göreceğiz. Yine metabolik olaylarda kullanılıyorlar. Yani enzimlerin kullanılmasından bahsediyor. Düşünün arkadaşlar, enzimler olmasa bizler de olmazdık. Proteinlerin bizim için önemini buradan da kavrayabiliriz. Arkadaşlar savunmada görev alırlar. Yani vücudumuza bir mikrop girdiğinde oluşan antikor aslında bir proteindir. Hemen ne yapıyor? Mikrobu yok ediyor.
Fibrinojen arkadaşlar kanın pıhtılaşmasını sağlıyor. Mesela bir yerde elimiz kesildiği zaman kan pıhtılaşmazsa, kan akışı durmazsa kan kaybından ölürüz. İşte fibrinojen damar dışında kanı pıhtılaştırıyor. Heparin arkadaşlar kanın damar içinde pıhtılaşmasını engelliyor. Çünkü kan damar içinde sürekli hareket halinde olmalı. Pıhtılaşırsa ölürüz. Histamin yine damarın içini mukuslaştırıyor, kayganlaştırıyor ki kan hızlı aksın arkadaşlar. Yani kanın aslında geçirgenliğini ya da hızını arttırıyor. Hemoglobin yine söylemiştik arkadaşlar, kanda oksijen ve karbondioksit gazlarını taşıyor. Aynı zamanda kana kırmızı rengini de veriyordu. Albumin mesela kanın osmotik basıncını ayarlıyor. Bunlar da yine vücudumuzdaki önemli bazı proteinlerin görevleri. Peki protein eksikliğinde arkadaşlar ne gibi sıkıntılar meydana gelir? Bakın önce vücut direncimiz düşer. Mesela virüslere karşı işte bugünlerde olduğu gibi yakalanan insanların ne oluyor? Bağışıklığı zayıfsa ölümle karşı karşıya kalıyorlar. Proteinler o yönle çok önemli. Çabuk ve kolay hastalanırız. Uyku ve yemek düzenimiz bozulur. Stres artar. Bunun sonucunda saçlarımız dökülür. Zihinsel gelişim geriler arkadaşlar. Kan değerleri bozulur. Yaralar geç iyileşir. Büyüme ve gelişme olumsuz etkilenir. Yani proteinler bakımından zengin besleneceğiz. En çok nerede var proteinler? Balıkta, yumurtada ve kırmızı ette var arkadaşlar. Bu tür besinleri fazla tüketmekte fayda var. Bakın bir notumuz var arkadaşlar. Proteinler aynı zamanda akrabalık derecesinin belirlenmesinde de etkilidir. Çünkü DNA molekülünden oluşturuldukları için arkadaşlar DNA birbirine ne kadar benzerse o kadar yakın akrabayız demek ki. Proteinler arkadaşlar akrabalık derecesinde de önemli bir faktördür. Proteinler sindirilirse amino asit oluşur dedik. Osmotik basınç böylece artar, pH düşer. Bunları söylemiştik arkadaşlar. Bakın proteinlerle ilgili çıkmış birkaç sınav sorusu var. Mesela 2018 AYT'de şöyle bir soru gelmiş. Amino asitlerle ilgili hangisi yanlıştır? Ve şıkta da demiş ki arkadaşlar amino asitler birleşir, karbonhidrat oluşur. Ne oluşur? Protein oluşur. Karbonhidrat oluşmaz. Dolayısıyla cevap buydu. Bakın ne kadar kolay bir soru. 2018'de sormuşlar. Yine 2011 YGS sorusu arkadaşlar. Bir proteinin yüksek sıcaklıkta düşük pH'ta 3 boyutlu yapısı bozulmuş ama peptit bağları etkilenmemiştir. Buna göre hangilerine ulaşılabilir? Aslında demek istiyor ki protein denatürasyona uğramış. Denatürasyona uğramış bir proteinle ilgili hangisine ulaşılabilir? Ne demiş? Birinci yapısı etkilenmemiş. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Kaçıncı yapısı etkilenmişti? Üçüncü yapı etkilenmişti. Peki amino asit dizilimi bozulmuş. Biz ne dedik? Amino asit dizilimi bozulmaz. Çünkü peptit bağları kopmaz arkadaşlar. Peki işlev yapamaz hale gelmiştir. Doğrudur. O zaman cevabımız 1 ve 3'tür diyoruz arkadaşlar. Yine 2013 LYS sorusu. Proteinlerle ilgili hangisi yanlıştır? Canlılarda yapı malzemesi olarak kullanılır. Yani yapıya katılır. Doğru arkadaşlar. Temel yapı birimi amino asitlerdir. Doğrudur.
Amino asit dizilimini DNA belirler. Doğrudur arkadaşlar. Amino asit dizilimi akrabalık durumunu belirler. Bakın burada yazmışız. Doğrudur. Ama diyor ki canlılardaki bütün enzimler sadece proteinden oluşur. Ama bazı enzimlerin yardımcı kısımda da çalıştığını biliyoruz. O yüzden cevap arkadaşlar E şıkkıdır diyoruz. Böylece proteinleri de bitirdik.